Güllerin ve göllerin kadim şehri Isparta'dan merhaba.
Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü her hafta bir şehrin tarihi, doğal ve kültürel güzelliklerini bir lider bir şehir etiketiyle paylaşıyor. Bu kapsamda kurumsal hesaplardan yapılan paylaşımda Isparta'nın güzelliklerine yer verildi.
Isparta demek Anadolu'nun tapusunun alındığı topraklarda demlenmek demek.
Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından hazırlanan video, bir lider bir şehir ile şehirlerimizin tarihi, doğal ve kültürel zenginliklerine doğru yola çıkıyoruz. Bugün güllerin ve göllerin kadim şehri Isparta'ya konuk oluyor. Videoya sığdıramadığımız güzelliklerini sizlerden bekliyoruz ifadeleriyle paylaşıldı.
Isparta demek Güneykent'te gül, Gönen'de Yunus, Kuyucak'ta lavanta demek.
Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ise konuyla ilgili paylaşımında iki dakika yirmi saniyeye sığdıramadığımız güzellikleri Twitter yorumuna paylaşmanızı bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Isparta demek Senirkent'te üzüm, Uluborlu'da kiraz, gelen dosta elma demek. Isparta demek Eğirdir'de kerevit, Gölcük'te yılkı, Kovada'da sonbahar demek.
Güllerin ve göllerin kadim şehri olarak tanımlanan Isparta, Gençlik Merkezi liderlerinden Furkan Tüzel'in sunumuyla hazırlanan videoya Türkiye'nin dört bir tarafından destek geliyor.
Isparta demek pınar gözünden su içip Dedegöl'e yürümek, Melikler'de gökyüzünü seyre dalmak demek. Isparta demek Kızıldağ'da nefes almak, Yazılı Kanyon'da suya kanmak demek. Isparta demek Yalvaç'ta çınar altında çayını yudumlarken hamursuz yemek demek. Isparta demek Davraz'da kar demek. Isparta demek düğünde kabune, kandilde helva demek. Isparta demek Mimar Sinan'da öğle, Ulu Cami'de ikindi, İstiklal Camii'nde sabah namazı demek. Isparta demek halılara ilmek ilmek işlenmiş sevda demek.